Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tam gaz konularımızla, eğlenceli bilgilerimizle karşınızda olmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugünkü konumuz Burmese yani Birman kedisi. Birman kedisinin özellikleri ve nasıl bakımı yapılması gerektiğiyle alakalı videomuza devam ediyoruz. Muazzam bakışları, özel ve kendisine has yüzüyle herkesi kendine hayran bırakan Birman kedisi, Birmanya bölgesinde kutsal kedi olarak tanınmaktadır. En büyük eğlencesi sahibiyle konuşmak ve sürekli miyavlamak olan bu kedi hakkında daha fazla bilgi almak için beni dinlemeye devam edin. Tüm dünyada, özellikle Avrupa ülkelerinde herkes tarafından bilinen Birman kedisi ilk olarak Myanmar bölgesinde ortaya çıkmıştır. Akıllı, araştırmacı ve konuşmayı çok seven Birmanlar kısa sürede Fransaya götürülmüş ve ünü tüm dünyaya yayılmıştır. Eğer evinize sakinlik hakim ve durumdan rahatsız oluyorsanız Birman kedisi neşenizi arttırabilir. Muhteşem güzelliği ve kendine has yapısı mitoloji kitaplarına konu olan Birman kedisi, Burma yani Mria'nın kutsal kedisi olarak anılmaktadır. Hatta bir Fransız mitolojisinde bu özel görünümü mavi gözlü bir kraliçeden aldığı söylenmektedir. dört buçuk beş kilo ağırlığında, konuşkan, uysal, krem rengi, mavi, kahverengi ve leylak renklerinde tüyleri olan, tüy dökümü çok olmayan, bakımı aslında zor ama sürekli bakıldığında daha kolay olan bir kedi türümüzdür. Birman kedisinin tarihine değinelim. Kutsal kediler olarak bilinen Birman kedisi kökenini Birmanya'dan almaktadır. Ancak Fransa'ya erken götürülmesi birçok kaynakta kökenlinin Fransa olarak gösterilmesine sebep olmuştur. bin dokuz yüz on dokuz yılında yerel halk tarafından Fransız gezginlere hediye edilen Birman kedisi Fransa'da çok sevilmiş ve tüm özellikleriyle ev kedisi olmaları onları kısa süre önce Amerika ve sonra tüm dünyaya yayılmasını sağlamıştır. Washington'da yapılan araştırmalar sonucu Scrette Birman tanımı ile bin dokuz yüz altmış yedi yılında kedi cinsi ve ırkı olarak literatüre geçmiştir. Kedinin kayıtlı olduğu dernekler arasında Amerikan Kedi Meraklıları Derneği, Kanada Kedi Derneği, Kedi Meraklıları Federasyonu ve Uluslararası Kedi Federasyonu bulunmaktadır. Nasıl hangi türlerden meydana geldiği tam olarak bilinemese de Birman ırkının Siyam ve Ankara kedisi birlikteliğinde oluşabileceği düşünmektedir. Karakterinden birazcık bahsedelim. Birman kedileri neşeli, konuşmayı seven, hatta sahipleriyle saatlerce konuşabilecek nadir kedi türleri arasında yer almaktadır. Geveze ve sosyalliğiyle bilinen bu kediler aynı zamanda çok akıllı, araştırmacı ve meraklı kedilerdir.
Bu kedilerin çevre keşifi ve analiz özellikleri üst seviyededir. Açık ve kapalı alanlarda daima araştırma yapmaktan hoşlanırlar. Birman kedileri sakin, uysal ve yumuşak ses tonuna sahip kedilerdir. İnsan canlısı bu sevimli kediler genellikle her zaman sahiplerinin yanındadırlar. Acıktıklarında ve sevgi gösterdiklerinde ya da istediklerinde yumuşak ses tonuyla iletişim kurarlar. Kucakta olmayı seven Birman kedileri ilgi meraklıları arasındadır. Birman kedisinin özelliklerinden devam edelim. Uzun ve yumuşak tüyleriyle bilinen kedileri arasındadır. Orta kedi ırkları arasında yer alan Birmanların genel özellikleri şöyle. Orta boy kuyruk yapısı, gözleri yuvarlak ve mavi renktedir. Vücut tipleri ortalama, kulakları yuvarlak uçlu, ortalama yaşam süreli on beş yıl. Gövde tüyleri dalgalı renktedir. Kibar, akıllı, nezaketli karaktere sahiptirler. Dediğim gibi dört buçuk beş kilo arasında olmaktadırlar. Çeşitli renkli bulunur, sosyal ve arkadaş canlısı olan bir kedi türümüzdür. Birman kedileri genel yapı itibariyle Siyam kedilerine benzemektedirler. yirmi farklı tüy rengine sahip olan kediler genellikle krem rengi, mavi, kahverengi ve leylak renkleri görülmekte. Kulakları, gövdelerinin bazı kısımları ve kuyrukları farklı renkli olabilmekte. Bakımına gelelim arkadaşlar. Ben bu kediyi sahiplendim ama bakımı zor demiştiniz. Peki ben bu kediye nasıl bakacağım dediğinizi duyar gibiyim. İpek yumuşaklığında uzun tüylere sahip olan Birman kedileri sürekli taranmalıdır. Genellikle uzun tüyleri sık dolaşmakta, bu nedenden dolayı da kıtıklar ve tüy dökülmesi gibi sorunlar doğurabilir. Haftalık bakım ile tüyler taranmalı ve ölü derilerden arınmalıdır. Tüy dökme dönemlerinde yani ilkbaharda sık taranarak daha sağlıklı olmasını sağlayabilirsiniz. Banyo yapmayı seven Birman kedilerini ılık suyla yıkayabilirsiniz. Diş fırçalama ve ağız bakımı haftalık olarak yapılmalı. Diş eti hastalıkları bu konuda önemli. Kedi bakımında olmazsa olmazlar arasında yer alan tırnak ve pati bakımları düzenli olarak yapılması gereken Birman kedileri genellikle on beş günde bir tırnak kesimi yapılarak rahatlayabilirler. Göz bakımı özellikle göz hastalıklarının önlenmesi ve sağlıklı görmeleri için akıntıların temizlenmesi gereklidir. Göz kenarları steril bezle ile silinmeli ve enfeksiyonlar önlenmelidir. Kulak bakımı Birman kedisi bakımlarında kulaklar haftada bir temizlenmeli. Bakım işlemi için elma sirkesi kullanılabilir. Pamuk yardımı ile su ya da elma sirkesi karışı, karıştırılarak kirler temizlenebilir. Genel bakıma değinirsek enfeksiyon veya çeşitli hastalıkların önlenmesi için kum kabının düzenli olarak temizlenmesi gerekir. Kaliteli kedi maması kullanılmalı ve düzenli kontrol ile veterinere götürülmelidir.
Birman kedisinin kilosundan bahsedelim. Sevimli ve naif yapılarıyla sevilen Birman kedileri sağlıklı formlarıyla ortalama dört buçuk kilo civarlarında. beş kiloya kadar normal olan Birman kedilerinin beslenmeleri de ideal şekilde yapılmalıdır. Araştırmacı yapıları ile sürekli gezgin halde olan ve ev içinde sürekli dolaşır olduklarından nispeten atletik yapıdadır. Bu tür kedilerin kalp hastalıklarına dayanımlarının oldukça yüksek olduğu belirtilir. Peki Birman kedisinin yaşam sürelerinden bahsedelim. Sağlıklı yaşam sürdürmeleri halinde ortalama olarak on iki ile on beş yıl arasında sizinle yaşayabilirler. Tüylerinin taranması, bakımının yapılması, sağlık kontrollerinin yapılması, beslenmesi, sağlıklı yaşam süresi için özen gösterilmesi gereken unsurlar arasındadır. Göz bakımları ve diş bakımları yapılması gereken kedi türleridir ve kedilerde, özellikle bu kedi türlerinde birkaç hastalık görülmektedir. Gözlerde tüy oluşumu, kalıtsal olarak nadiren de olsa hipotrikoz hastalığı, titreme ve mide hastalıkları göz önünde bulunmaktadır. Sağlıklı yaşamaları ve düzenli bakımlarının yapılması halinde hastalık görülmemektedir. Birman kedilerinin vücut, e, özellikle inanılmaz derecede güçlü bir iskelet ve kas yapısı bulunmakta. Vücudunu siz ona elediğiniz zaman kendiliğinden kaslı olduğunu zaten fark edeceksiniz. Ayrıca geniş bir omuz ve uzun da bir vücuda sahip olan Birman kedileri görünüm itibariyle tıknaz bir yapıdadır. Dışarıdan bakıldığında obez görünebilen Birmanların vücudu beyazken ayaklara doğru daha siyah renkler hakimdir. Birmanların vücudu sık ve uzun tüylüdür. Kabarık gözüktüğü için başta kilolu zannedebilirsiniz. En yoğun tüylü bölgesi ise boynudur. Birmanların kafa yapısı diğer kedileriyle kıyaslandığı zaman aslında oldukça ilginçtir. Bunun sebebi de vücudunun krem rengi, kafasının ise siyah olmasıdır. Kafasındaki belirli yerleri oldukça koyu renkte olan Birman kedilerinin burunları da üçgen biçimindedir. Gözlerinin arasındaki mesafede fazla olmayan Birman kedilerinin burun üstü, kulak, göz üstü ve burun çevresi tamamen siyah veya kahverengi rengindedir. Orta büyüklükteki burun ve simetrik kulaklıklara sahip olan Birman kedilerinin çeneleri de oldukça güçlüdür. Çeneleri güçlü olduğu için de dişleri kuvvetlidir ve çiğneme reflekslerini çok aktif olarak kullanabilirler. Birman kedilerinin kulakları orta uzunluktadır fakat bu uzunluğa rağmen kulakları neredeyse çok geniştir diyebiliriz. Kulakları neredeyse kafa merkezinden birkaç santimetre eşit uzaklıkta yerleştirilmiş. Yerleşmiş ya da diyelim. <laughs> Ayrıca burun ve çene haricinde kulakları da siyah olan Birman kedileri bu bakımdan çok diri bir izlenim verirler. Bu görünüm onların geçmişten bu yana gelen efsanevi özellikleri göz önüne bulundurulduğunda aslında hiç de şaşırılacak bir durum değildir. Birman kedilerinin kulakları yuvarlak uçludur. Hassas kulakları olan Birmanlar bu bakımdan yani haftada bir kez kulak bakımına ihtiyaç duymaktadırlar. Birman kedilerinin kuyrukları da vücudu ile orantılı bir büyüklüğe sahiptir. Orta uzunlukta diyebileceğimiz kuyruğu çok tüylü ve çok kalındır. Tıpkı bacakları ve kafası gibi Birman kedilerinin kuyruktaki kısmı da tüyleri farklı ve koyu renkte olabilmektedir.
Birman kedi cinsinin oldukça farklı bir tüy yapısı vardır. Yer yer çok kalın olan tüyler vücudun bazı kısımlarında ise oldukça incedir. En çok tüye sahip bölgeleri ise çeneleridir. Kuyruk kısmı çok yoğun, tüylü ve yumuşacıktır. İri bir tüy yapısına sahip olan Birman kedileri başta kilolu görünebilir dediğimiz gibi farklı renklerde olabilir ve dokunulduğu zaman da ipeksi bir his veren tüyleri göbek bölgesinde kıvırcıklaşmaktadır. Birman kedilerini diğer kedilerden ayıran özellik de özellikle kafa, bacak ve kulak renkleri vücudundan apayrı bir renktedir. Genel olarak krem renginde olan vücutlarının belli bölgeleri koyu renkte. Kulakları vücudun en koyu yerlerinden bir tanesidir. Kuyruk, kafa ve bacak ise daha az koyu bir renk dağılımına sahip olmaktadır. Arkadaşlar, size anlattığım bilgiler çoğunlukla bu cinsi e, temsil etse de kediler kişilikleri ve görünüşleri farklı olan canlılardır. Belirli bir evcil hayvan ile ilgili ayrıntılı bilgi için lütfen bölgenizde olan veteriner hekime danışmanızı öneririm. Arkadaşlar, bu konu hakkında edindiğim bilgiler bu kadardı. Sizinle paylaştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlginç ve eğlenceli bilgilerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Eğer beğendiyseniz aşağıdaki butondan bizi takip etmeyi unutmayın.